Evet, değerli öğrencilerim merhabalar. Öncelikle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Osmanlı'da Rumeli'de iskan siyasetini görmüştük. Tekrar edeceğiz. İskan siyasetinin amacı neydi? Öncelikle Anadolu'da yaşayan Türkmen ailelerin bir kısmını alıp Anadolu'dan Rumeli'ye yerleştirmektir. Evet, bunun amaçlarını söylemiştik. Şöyle haritamızı çiziyoruz. Evet, hemen hatırlayalım. En büyük amacı, en büyük önemi neydi çocuklar? Öncelikle Anadolu'da ve Rumeli'de yapılan fetihleri kalıcı hale getirmektir. Evet, bakın çocuklar, buradaki aile alınıyor, hop nereye götürülüyor? Balkanlara, Rumeli'ye götürülüyor. Dolayısıyla bu şekilde fetihler kalıcı hale gelmiş oluyor. Çünkü neden? Bu bölge Türkleşmiş ve Müslümanlaşmış oluyor. Evet, yani şu bölge çocuklar, bunu unutmuyoruz. İskan siyasetinin en önemli amaçlarından bir tanesi. Evet, tabii öncelikle geçiyoruz iskan siyasetini çünkü anlatmıştık. Bir de istimalet vardı. İstimaleti de anlattık. Neydi istimalet? İstimalet hemen söylediğinizi düşünüyorum. Gönül almaydı. Değil mi çocuklar? En Türkçesi hoşgörü politikasıdır. Burada fetih yapıyorsunuz. İnsanları buraya yerleştiriyorsunuz. Camiyle havra, kilise hepsi yan yana. İnsanlar mutlu mesut bir arada yaşayabiliyor. Buna biz istimalet diyoruz. Gönül alma, meylettirme, cezbettirme diyoruz. Soru sormuştum hatta bir insanın gönlünü nasıl kazanırsınız diye. Değil mi çocuklar? Hemen hatırlayalım. Evet, şimdi Ahiyanur'un var. Ahiyanur'un ahilik teşkilatına mensup üyelerden meydana gelmektedir. Ahilik 13. yüzyılda Ahi Evran tarafından kurulmuş, şehirlerdeki esnaf ve zanaatkarların sosyal ve ekonomik yönden teşkilatlanmalarını sağlayan bir oluşumdu. Öncelikle ahilik meslek kuruluşu olduğu kadar aynı zamanda kültür, inanç, yiğitlik ve ahlaki değerler taşırdı. Osman Bey'in Ahi Teşkilatı'nın lideri Şeyh Edebali'nin kızıyla evlenmesiyle Ahiler Osmanlı Devleti'nin en büyük manevi destekleyicilerinden biri olmuştur. Evet, ahilik öncelikle maddi ve manevi destek vermiştir ahiler Osmanlı Devleti'ne. Beylik teşkilatlandırılmasında, yapılandırılmasında çok büyük katkıları olmuştur çocuklar. Evet.
Baciyanur'um. Şimdi bunlar karşınıza gelecek. Baciyanur'um, Ahi Evran'ın hanımı Fatma Hatun tarafından kurulan bu kadın teşkilatlanmasına Anadolu bacıları da denilirdi. Baciyanur'um. Bacıdan aklınıza gelsin çocuklar. Baciyanur'um. <clears throat> Bu teşkilata mensup olanlar halı, kilim gibi tekstil üretimi yaparlardı. Aynı zamanda Türk kültür ve geleneklerini bulundukları bölgelerde yaşatarak çevrelerine örnek olurlardı. Hatta savaşlarda bu Anadolu bacıları orduya destek verirdi. Geldik diğer bir konuya. Anadolu'da Türk siyasi birliği sağlanıyor konusu. Öncelikle bu ifade çok önemli. Notlarımızın arasına kesinlikle alalım. Anadolu Türk siyasi birliğinin sağlanması ne demek çocuklar? Şimdi hemen Osmanlı Beyliği'nin, Osmanoğulları'nın kurulduğu yere şöyle bir bakacak olursak, hemen haritamızı tekrardan çiziyorum. Evet. Görüyorsunuz Söğüt Domaniç yöresinde kuruldu. Osmanlı Beyliği kurulduğunda Anadolu'da ikinci Türk beylikleri vardı. Karamanoğulları vardı, Germiyanoğulları vardı, Dulkadiroğulları vardı, Candaroğulları vardı, Eratna Beyliği vardı. Yani bir sürü Saruhanoğulları, bir sürü beyliğin Anadolu'da olduğunu görüyoruz. Böyle bir tabloda Anadolu'da Türk siyasi birliği olur mu? Hayır. Peki Osmanlı Beyliği kuruluşundan itibaren devlet aşamasına geçtikten sonra ne yapacaktı? Devleti merkezileştirmek için hemen kuruluşunu tamamlayıp beylikler üzerinde birlik sağlayacaktı. Öncelikle Osman Bey döneminde şöyle Bizans eksenli fetih politikası izleyen Osmanlı Beyliği diğer Müslüman beyliklere karşı askeri faaliyetlerde bulunmadı. Bakın, amaç şurada yaşayan Bizans'a karşı askeri sefer düzenlemektir. Hedef Batı'dır, Bizans'tır çocuklar. Anadolu'daki Türk siyasi birliğini kurma çalışmaları ilk kez Orhan Bey döneminde başlamıştır. Bu dönemde Balıkesir ve Çanakkale civarında kurulmuş olan Karasioğulları Beyliği iç mücadelelerle uğraşıyordu. Orhan Bey Karasioğulları topraklarını savaşmadan ele geçirdi. Notlarımızın arasına alalım çocuklar. Osmanlı'ya katılan ilk Türk beyliği Karasioğulları Beyliği'dir. Evet, yani o zaman şöyle diyebilir miyiz? Osmanlı Devleti Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamak için ilk önce Karasioğulları'nı devletin sınırları içerisine almıştır diyebilir miyiz? Deriz çocuklar.
Bu önemli bir beylik. Denizci bir beyliktir. Şurada haritada gösteriyordu. Gösteriyorum çocuklar. Haritada gösterdim. Osmanlı egemenliğine giren ilk Anadolu beyliği olan Karasioğulları'nın donanması da Osmanlı hizmetine girdi. Böylece Osmanlı Devleti'nde denizciliğin temeli atılmış oldu. Bakın denizci bir beyliktir ve önemli komutanlar devletin hizmetine alınmıştır. Hacı İlbey, Ece Halil ve Evrenoz Bey gibi komutanlar çocuklar. Ve bu testlerde ya da başka sorularda karşınıza gelecek. Osmanlı hizmetine girerek Rumeli'nin fethinde görev almışlardır. Şu bölgenin fethinde görev almışlardır bu deniz komutanları. Şimdi devam edelim. Notlarımızın arasına alalım. Osman Bey ne yapıyordu? Bizans eksenli fetih politikası izliyordu. Orhan Bey ne yaptı? Karasioğulları'nı beyliğin hizmetine aldı. Evet. Peki yine Orhan Bey döneminde Eretna Beyliği'nin iç karışıklıklarından yararlanmak istedi. Ankara'daki ahilerin de desteğiyle Ankara ve Sivrihisar'ı savaşmadan aldı. 1. Murat Anadolu Türk siyasi birliğini kurma yolunda barış yolunu seçti. Bunu yazabiliriz. Aynen devam edelim. Osman Bey, Orhan Bey ve 1. Murat diye devam edelim. Nasıl yani hocam? Karamanoğullarına karşı güç kazanmak isteyen Germiyanoğlu Süleyman Şah kızını 1. Murat'ın oğlu Yıldırım Bayezid ile evlendirdi. Bu evlilikle Kütahya, Simav, Emet ve Tavşanlı çeyiz olarak Osmanlılara geçti. Yani Türkçesi şu: Germiyanoğulları'nın kızını 1. Murat oğlu 1. Yıldırım Bayezid'e aldı ve Germiyanoğulları da topraklarını çeyiz yoluyla Osmanlı'ya verdi. Böyle bir evlilik herkese nasip olmaz çocuklar. Evet, görüyorsunuz. Yani kızımı da aldım, topraklarımı da sana veriyorum dedi Germiyanoğulları. 1. Murat yine Hamitoğulları'ndan para karşılığında Akşehir, Beyşehir, Yalvaç, Seydişehir ve Isparta'yı aldı. Evet, bakın parayla. Yine Osmanlı Devleti'nin Anadolu'daki en güçlü rakibi Karamanoğulları her fırsatta Osmanlı Devleti'ne karşı ayaklanıyor. Osmanlı aleyhine Bizans ile ittifak kuruyordu. Devam ediyoruz. Peki 1. Murat'ın oğlu olan Yıldırım Bayezid ne yaptı? Yıldırım Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamak için harekete geçti. Yapılan savaşlar sonucunda Karamanoğulları, Aydınoğulları, Menteşeoğulları, Saruhanoğulları, Candaroğulları, işte Kastamonu'nun kolu olan ve Eratna Beylikleri toprakları Osmanlı Devleti'ne katıldı. Yıldırım, notlarımızın arasına alalım, ele geçirilen bu bölgelerin idaresini kolaylaştırmak amacıyla Kütahya merkez olmak üzere Anadolu Beyler Beyliği'ni kurdu. Evet, bu karşımıza gelir. Uyarı diyelim. Uyarı, burada şunu eklemeyi unutmayalım.
Yönetimi kolaylaştırmak için, idareyi kolaylaştırmak amacıyla Kütahya merkez olmak üzere Anadolu Beylerbeyliği'ni kurdu. Rumeli Beylerbeyliği de olacak. Bakın unutmayın. Anadolu Beylerbeyliği'nin merkezi neresidir diye bir soru gelirse Kütahya. Sizi yanıltabilirler çocuklar. Değil mi? Bursa verirler, Amasya verirler, Trabzon verirler ama Kütahya diyeceğiz. Böylece Anadolu'da Türk siyasi birliği büyük ölçüde sağlandı. Yine Memlüklularla bağlı olan Dulkadiroğulları'na ait Malatya, Besni, Elbistan ve Deren'de alındı. Evet, görüyorsunuz. Haritamızı inceleyecek olursak Yıldırım Bayezid döneminde Osmanlı Devleti'nin Anadolu sınırlarını görmekteyiz çocuklar. Evet, epey bir genişlemiş. Ama az sonra bir konu anlatacağız. Ankara Savaşı. Ankara Savaşı'na çok girmeyeceğim. İşte Ankara Savaşı ile birlikte bakalım ne olacak? Yıldırım Bayezid görüyorsunuz. Bu tarafta, Timur bu tarafta. Evet, doğuda yaklaşmakta olan tehlike. Osmanlı Devleti bu tehlikeyi görebilecek mi? Tekrar haritamı çiziyorum. Yıldırım Bayezid bu sırada ne yapıyordu? Neyle meşguldü? Timur nasıl bir komutandı? Yıldırım Bayezid bu tehlikeyi başından atabilecek miydi? Bunların hepsini bir sonraki dersimizde anlatmış olacağız çocuklar. Ankara'nın Çubuk Ovası'nda, Ankara merkeze yaklaşık 20 kilometre uzaklıkta Çubuk Ovası'nda meydana gelecek bu savaşta iki lider birbirlerine hakarete varan, hakaret içerikli mektuplaşmalarla ne yapacaklar? Meydan okuyacaklar. Evet, Yıldırım Bayezid bu arada hatırlayın 1396 yılında Niğbolu Savaşlarını yaparken ayrıca da İstanbul'u iki defa kuşatma girişiminde bulunan bir Yıldırım Bayezid'den bahsediyoruz. Ama Timur da çok da hafife alınır bir komutan değil. Hindistan'a seferler düzenlemiş, gözünü Çin'e dikmiş. Bakın Çin burada çocuklar. Evet, Hindistan, Çin görüyorsunuz bu eksenli ilerleyen bir komutan. Bakalım ne olacak merak edin. Bugünkü dersimizin notlarını kesinlikle almayı unutmayın. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek